Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Yani ben hani arkadaşlarıma paketleri yapmıştım ya. Bugün de yaptım. Bugün de doğum günü. Şimdi arkadaşlarımı arabaya bindirdim. Geldik buraya, bakın her yere. Anne göster. It's me, Ella D.
Bakalım nereye geldik? Oo, oyun yeri.
Bak anne sen de gel zıpla. Gel. Gel zıpla.
Zıpla bakayım.
Gel sen de zıpla. Oh. Sen de zıpla anne. Sen de zıpla. Arkadaşlar bugün doğum günüm diye burada oynay- burada eğleneceğim. Ve ne yapacaktım?
Ve video çekeceğiz.
He yani size ben yani ben size video çekeceğim. Hadi ben orada bir tane kız görmüştüm. Böyle ata bindi. Biz ona binelim mi? Ama önce beklememiz lazım. O kız attan çıkması lazım tabii ki. Değil mi anne?
Evet.
Bakalım inmiş mi attan? Çünkü inebilir. Hemen. Dur. Anne. O kız oradan geçmişti. Nereye gitti şimdi?
Bak at orada.
Hey.
Hadi ata binelim.
Hadi ata binelim.
Oo, Ela gidiyor atın üstünde. Babası. Ela at sürüyor.
Arkadaşlar bakın nasıl seviyorum. Arkadaşlar ben orada bir trampolin görmüştüm. Gel size göstereyim, oraya gidelim. Ama orada çok büyük çocuklar olabilir. Gel yavaşça gitmemiz lazım. Bir tane arkadaşım orada var. Kaç kaç. Arkadaşlarım Hollandaca tabii ki konuşuyor. O yüzden siz de Hollandaca anlamanız lazım. Hoi! Arkadaşlar. Arkadaşlar gelin bakın.
Alo. Coming to me. Okay.